Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta S C P yaratıklarının olduğu bir tane değişik bir laboratuvar gibi bir yer bulduk ve bu laboratuvardan kaçmaya çalışacağız. Aynı zamanda da tek tek S C P yaratıklarını tanıyacağız. Bu aralar kanalımızı çok fenli dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de video video şöyle sağımdan dört bin dört yüz kırk dört like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar maalesef ki bizim meşhur köylerden bir tanesine falan gelemedik ve burada da uzaylı ikizim Toksi'den böyle boş boş dalmış gitmiş. Toksi, ortam nasıl?
Ortam korkunç, laboratuvar, bilgisayar gibi bir şey gibi.
Bilgisayar gibi mi? Eyvah. Toksi vallahi hayatında ilk defa laboratuvara giriyor galiba. Toksi, şu an ortam birazcık fazla karışık ve buradan bir yerlerden de bir çıkış yerimiz var. Böyle kapıları dilediğimiz gibi açabiliyoruz kanka. Tabi parolayı bildiklerimizi aynen öyle bak.
A!
Mesela dört tane kapımız var şu an. Tamam, tam şu an laboratuvarın merkezindeyiz. Nereden nereye gidebiliriz?
Eee?
İstediğin her yerden gidebiliriz ama buradan tek bir gereken yapmamız şey var. Yapmamız gereken şey var yalnız. Buradan çıkmak, bu kadar.
Tamam.
Anlaştık mı? Buradan mı gidelim? Nereden gidelim ya?
Aynı yerden mi gideceğiz yoksa farklı yerlerden mi?
Lan fark etmez. Ben buraya gidiyorum. Sen de geriye doğru git o zaman.
Zaten ben de tam karşısı bakayım.
Tamam.
Tam karşı tarafım yok.
Hayır, diğer taraf.
Burası.
Tamamdır. Ben buradan gidiyorum. Bura neymiş? I bir bir bir.
Nasıl açılıyor? Ha.
Hmm, anlam veremedim.
Nereden biliyorsun? Nasıl bakıyorsun?
Duvarlarda yazıyor. Bak sıfır sıfıra geldim ben şu an.
Duvarlarda yazıyor.
H S sıfır bir diye bir yer daha var. Hmm. Şimdi valla benim buralarda bir karanlık durum yok ama ben bir tık açıkçası kayboldum.
Karanlık buralar.
Aa bir dakika. S C P yaratı buldum. Dayı ne yapıyorsun?
S C P yaratığı mı buldun?
Toksi, burada bildiğin dinozor var ama sadece iskeletten. Kapıyı açabiliyoruz mu?
O ne ya?
Açamıyoruz. Kamera var.
O! Bura nere?
Vay be. Hmm. Toksi, bu S C P yaratığını buradan çıkartsak mı acaba?
Efendim?
Ya da neyse, boşver gitsin ya. Şimdi bunu kapatınca ne oluyor? Buna basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Burası kapanmıyormuş. Neyse. İyi, ilk S C P yaratığını bulduk ancak ismi falan yazmıyor. Dinozor abimizmiş. Bu S C P yaratıklarının isimlerini de mutlaka açıklama kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Bir şey söyleyeceğim Toksi.
O ne ya? Efendim?
Sen hiç yaratık bulabildin mi şu anlık?
Ben hayır bulamadım da garip bilgisayara benzeyen bir şey buldum.
Aa, kapı açılmıyor diyor. Ana ne diyor? Level üç card required. Galiba üçüncü seviye kart gerekli diyor. Tabi bende birinci seviye kart bir olmadığı için.
Sandalye mi bu ne? Aynen sandalye yere düşmüş.
Sandalye yere mi düşmüş?
Evet.
Vay be, değişik şeyler desene.
Ne? Bunu şey yapınca ne oluyor?
Hmm.
Eee, hiçbir şey olmadı. Kapı niye açık?
Toksi, ben değişik bir yerlere geldim biliyor musun? L C iki laboratuvarına geldim.
Ben de
Öyle duvarlar turuncu kanka bende şu an.
Ben hâlâ beyazlı bir yerdeyim ama.
Hmm.
A! Access denied diyor. Açılmıyor. A! Şifre var.
Aynen aynen. Şifreli falan kapılar var. Bu arada ben de toksik kartlı bir kapıya... Aa bir dakika. Burada yaratık var. Ana tiplere bak. Timsaha benziyorlar.
Bu ne?
Ha.
S C P yüz yetmiş üç yazıyor.
Buldun mu bir şey?
Eee, bir yer buldum ama bakayım.
S C P'si mi yok?
Arkamdan S C P'si yok.
Arkandan falan gelmesinler Toksi, dikkat et.
O ne? Ben neredeyim ya?
Ha.
Bu ışık mı? Işık. Bir şeyler denesem. Ne deneyeyim? Sayı bana şifre söyle.
Ana ben gene ejderhaya geldim. Şifre.
Şifre söyle bana.
Hmm. S C P üç yüz yetmiş iki'miş bu arada Toksi bu. Buldum.
A! üç yüz yetmiş iki o zaman bir dakika. Şuradaki yüz yetmiş üç yazısını deneyeyim. yüz yetmiş üç. Bu mu?
Yok yok, şifre değil. Bu hani dedim ya bir tane dinozor var diye. O dinozorun tabelasını buldum. Burada da S C P dokuz yüz on dört varmış.
Ha.
Nerede dokuz yüz on dört?
Ben bu tepeye nasıl çıkacağım?
Ee.
Buradan çıkılıyor mu? Yo.
Ana bir dakika, bir şey buldum. Activate diyelim.
Hmm, Toksi tuhaf bir şey buldum.
Ne buldun?
Vallahi anlam veremedim ne olduğunu da. Değişik böyle bir tane oda var Toksi.
Ben buradan gidiyorum.
Odanın ortasında da böyle bir tane kolon gibi bir yer var ve oradan değişik değişik şeyler yapabiliyorum. Bir şeyler aktive edebiliyorum.
Ben kolonu molonu bilmem de ben gidiyorum buradan ya. Korkunç bura.
S C P dokuz yüz on dördü anlamadım ne olduğunu. Neyse çıkalım gidelim. Şimdi Toksi.
Ha, ben geri geldim aynı yere. Efendim?
Seninle birazcık fazla kaybolduk galiba. Ben aynı yere gelemiyorum çünkü.
Dur ben seni gördüm.
Aa ben de seni gördüm. Dur isimdi galiba. Aynen. Hello gel gel.
Ha, hello.
Gel kanka. Gidelim buralardan. Tamam.
Ee?
Buradan yine gidiyoruz. Buraya galiba tekrardan geldim. Aynen Toksi. Bak yeni bir alana geldik, gördün mü?
Bura nere? Oo.
Vallahi ben de bilmiyorum buranın olduğunu. Buradan gidelim gel.
L C iki. L C iki ne ya?
Aa bilgisayar odasına geldim. Aa iyi güzel, bizim mekanı bulduk.
Aa bilgisayar.
Vallahi bizim mekanı bulduk. Toksi.
Ben şuraya oturuyorum.
Şimdi buraların altlarına falan bakman gerekti çünkü mutlaka bir yerlerde bir kart falan lazım. Bu kartlardan falan bulup kapıları açmamız lazım.
Kart mı?
Aynen öyle. Ben birkaç tane kapı buldum, kartsız açılmıyor diyor.
Hmm, ben bir tane bulduğumda şifre istiyordu.
Ha, sen gel kanka, bak çıktım ben geri gidiyorum.
Şuralara açılıyor mu? Yok, açılmıyor.
Gel gel. İki kapı gerideyim. Şimdi biz buradan geldik değil mi? Bundan mı gelmiştik bakayım?
Evet. Mi?
Aa bak Toksi. Burada gene başka yaratıklar var.
Bura nereye?
Bak.
A!
Ve buradaki kapıyı gene açamıyorum. İkinci seviye kart gerekli diyor bana.
Ne bakıyorsun?
Yoksa valla bunlar birazcık sıkıntılı şeyler biliyor musun?
Sorun mu var?
Böyle durduğuna bakma. Bunlardan eminim gene bir ton sıkıntılı yaratık çıkar içinden.
Ben kaçarım, buradan giderim.
Gel gel. Hiç uğraşmayalım onlarla. Şimdi biz o kadar iyi hoş türlüyoruz ediyoruz da gittiğimiz yerlerin isimlerine bakmamız lazım. H C'deyiz şu an bak biz. H C'den I'ya geldik.
H H C H C mi?
Ha. Aha.
Sensin H C.
Bak şimdi I I var, bir de H S var. Yok pardon, I T galiba bu. Aynen I T.
Ben I T'ye gidiyorum.
Tamam ben de H S'deyim, hadi bakalım.
Bu ne? sıfır sıfır H S bir.
Burada I X diye bir yer buldum.
Ben H S sıfır bire gittim.
Aa A L sıfır sıfır diye bir yer buldum. Oha bu ne? Bir dakika. Ana olaya bak, kapıymış bu. Yeni fark ettim kapı olduğunu.
G R on sekiz hashtag, hashtag ben buna gideceğim. Oo, bura nere?
Oo bir dakika.
Orada ne var? Bir şey var.
Tok sana bir şey diyeyim mi?
Şaka yaptım, bakmadım.
Olduğum kapı otomatik açıl kapan yapıyor.
Nasıl ya?
Ciddi söylüyorum bak, ben bir şey yapmıyorum şu an.
Level one card required.
Aa Toksi, üst kata giden merdiven buldum.
Efendim?
Gel gel. Gittiğim yere gel.
Üst kata giden merdiven. Bir dakika dur şimdi ben.
Ben seni almaya geliyorum bak.
Bura nereye ya?
H S sıfır sıfıra girdin değil mi sen?
Emin değilim, bakayım. H S sıfır birdeyim.
Hayır, I T'ye girmişsin, gel.
I T, he, bir dakika dur geleceğim. Bir şey var mı burada? Yok. Burada.
Hah.
Aa, tepesine çıktım.
Neredesin sen?
Dur geliyorum.
Gel gel, ben seni kaybettim ama. Öyle bir sıkıntımız var. Buradan mı girdin?
Ben buradan geldiydim galiba.
Ha gel gel gel. Oğlum laboratuvarın üst katı varmış ya. Yeni fark ettim.
Harbi mi?
Vallahi kocaman merdiven var, gel bak.
E, gidelim.
Gidelim gitmesine de. Bak gittiğimiz yerde bir yerde bir tane kapı, şey kapı diyorum. O da boş kanka. Bu da demek oluyor ki bir tane yaratık kaçmış.
Boş mu? O ne demek ya?
Gel bak. Bak burayı da aç. Ha bak burası. Gördün mü? O da boş.
E ben böyle bir yere gelmiştim zaten.
Ama ben ilk defa geldim. Gel.
Bana ne?
Bak merdivendeyiz. Nasıl ortam?
E tamam ben bu tepeye gelmiştim zaten.
Gerçekten mi?
Evet.
Lan ben nereden bileyim senin geldiğini? Keşke deseydin ben gittim oraya diye.
Yukarı deyince ne bileyim ben yukarıya çıktım unuttum. Bunu görünce hatırladım.
Bak o bir dakika. Sand ha aynen sandalye devrilmiş dediğin yer bura.
Evet bura.
Yalnız kapıdan niye o kadar ses geldi?
Ya. Ben gidiyorum.
Bir dakika. S C P yüz yetmiş üç, ha Toksi'nin dediği alan bura. Hmm. Yalnız S C P yüz yetmiş üç de boş.
Ben gidiyorum.
Toksi kaçmış bu da.
Ha, demek ki kaçmış.
Aha access denied. Toksi.
Access denied, o bana da geldi.
Bu arada harbiden bunlar kaçmış bak, ben sana söyleyeyim.
O zaman ben, ee, V C sıfır sıfıra gidiyorum.
Git kanka istediğin yere.
Aa, bunlar tuvalet de bildi galiba.
Aa.
Dur bir dakika, sen nereden gittin?
Yo ve V C sıfır sıfır. A, tuvaleti buldum.
Dur bir dakika, bulabilirsem V C'ye gideceğim. Şuradan çıktı.
A! Açılıyor mu kapı? Yo. E, ben duş almak istiyorum.
Abi bu nasıl bir laboratuvar ya? V C sıfır sıfır ha burası. Hmm.
Burada bir şey var mı? Burada da aynısı. Aha!
Alan bir değişik.
Ne diyor? I am the but go Ne?
I am the butt ghost, I will eat your butt. Kalçanı ısıracağım senin diyor.
Eyvah!
Eyvah, oturma oturma. Sakın oturma. Orada da bir şey var Toksi.
Hayır. Ben gidiyorum.
Burada bir şey var mı? Bunlar açılmıyor galiba. Aynen. Bunlar açılmıyormuş. Toksi.
O! Bunlar ne?
Bir dakika, neredesin? Ne oluyor oğlum?
Bunlar ne? Buraya gel çabuk.
Ay bir dakika. Tamam Toksi, iyi yandan bakalım. Bunlar hapsolmuş durumda. Birkaç tanesini bulduk da bir dakika, drone'a bak.
Camı kırsam ne olur?
Sakın kırma. Şu drone öldürüyor. O drone'u çok iyi biliyorum ben. Direkt saldırıyor kanka drone. Yalnız drone'u geçtim, şuna bak.
Abo! Bu ne? Ha.
Abi merhaba.
A! Minik örümcek. A, bu ne?
Kanka bunlar hep sıkıntılı şeyler ya. Bunlar hep sıkıntılı. Baksana çimlere mimlere vuruyor. Vay be.
Çimlere mimlere vuruyor.
Hmm. Toksi bu ne? Ha, dolap odasıymış bura. Buradan çıkalım dur. Burada hiçbir şey yok.
Ha, çıkalım.
Buradan gidelim. Hmm, bir dakika. S C P sıfır on iki diyor. Level bir kart gerekli diyor.
Şifre mi var?
İyi bari.
Evet, level bir kart gerekli.
Aa bir dakika, ben bir şey buldum. Kırayım mı bunu?
O ne? Kır.
Kırdım bile.
E, e?
O ne?
A, aldım.
Ne ki?
Bilmiyorum ki.
Gelmedi ki. Aa gelmiyor elime.
Sağ tıkla.
Ha geldi. Ya oğlum normal masaymış bu ya.
Ha, öyle mi?
Baksana. Evet evet, ben de bir şey sandım.
Bakmadım ne olduğuna. Neyse gidelim.
Hey Allah'ım yarabbim. Çık çık.
Bura açılmıyor değil mi?
Yok, oralar açılmıyor. Şimdi buralar değil Toksi. Bizim kaçmamız gereken yerler başka yerler. Biz buralarla mümkün değil kaçamayız böyle.
Bura değil. O zaman
Buraya baktık mı? Aynen, burada tuvalet. Şimdi A L'ye mi gitsek, C D'ye mi, H S'ye mi?
A L'ye.
Bence de A L'ye gidelim. Yapış. Burası geldiğimiz yer değil değil mi?
Bilmiyorum.
Bir dakika, buradan da gidelim. Toksi geldiğimiz yer ya bura.
Gel, kaç, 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 kaç.
Bak buralara açıkçası ben harbiden ürkmeye başladım. Çünkü S C P'lerin bazıları boş. Sadece birkaç tane fanus bulabildik.
Eee, C D'ye gidelim o zaman.
Aha bir dakika Toksi. Buralar nereler? Hmm.
Bunlar ne?
Odalar. Bu odalara bakmak lazım tek tek. Aa bir dakika. Bana yavaşlık verdi.
Sen niye yavaşlı
Oha bir dakika, bu ne oğlum? Toksi bu ne?
Ne ne? Bana da verdi.
Karşına bak, karşına bak.
Nerede?
Duvara bak.
O ne?
Bir dakika dur. Aa burada bir şey var.
O ne ya?
Bu ne? Aa bir dakika oğlum, bir şeyler oluyor. Bloodstone Stop diye bir şey.
Ne oluyor? O ne?
Etrafım kızardı.
Bu ne ya?
Girme girme girme, oraya girme. Burada ne var? Aha. Hayır dur. Toksi bir şey saldırıyor bana. Burada ne var?
Bir şey saldırıyor mu?
Burada bir şey yok. Evet evet, o kapıyı aç bak ne var içeride gör.
Bu mu?
Bak.
A! Bu ne? Komando.
Vallahi bildiğin komando var. Burada ne var? Burada bir şey yok. İyi bari.
Burada ne var?
Da Toksi burada galiba bir tane dinozor var. Burada. Arkana bak. Aynen öyle bak Toksi.
O! Bu ne?
Ciddi ciddi bildiğim bir tane dinozor var. Aa burada şifre var.
E, buraya nasıl Kapat bu kapıyı.
Aa. O kapıyı kapattı Toksi. Bu şifreleri çözebileceğiz mi? Kanka yüz yirmi iki yüz yirmi beş denedim. Bir de sıfır yazdım, vermedi. Dene yok.
Ne alaka ya?
Her şeyi deniyorum şu an. iki beş sekiz sıfır. Bunu da deniyorum.
bir, dört şöyle bir şey denesek, beş, altı böyle bir şey denesek yok.
Bunu da vermedi. Hmm. Yok kanka, gene olmadı.
E?
Bu kapı da açılmıyor. Toksi biz buradan çıkalım en iyisi, gel. Birkaç tane S C P'nin mekanında bulduk kanka.
Bu ne? Kuyruğa bak. Ayy.
Oh iyi, etrafımdaki kızarıklık gitti en azından.
Ne kızarıklığı ya? Ben görmedim.
Kanka benim ekranım kıpkırmızı oldu. Kan kırmızısı oldum bildiğin, evet.
Hadi ya.
Tuvaletlere de geldik.
Hımm.
Şimdi bir dakika, biz bir yerlerde takıldık kaldık bak. Bir yere sürekli gitme şey gitmedik diyorum. Bir yere atladık. Nereye ama? I T'deyiz şu an bak.
Nereyi?
I T'ye geldik zaten. H C'ye de geldik değil mi?
He.
Aynen, bu H C'ye de geldik. H C sıfır üçe de gireyim. Um, I X L C iki.
X.
Hah tamam.
Buraya geldik.
Şimdi bak burada iki yere girdik, bir yere girmedik. Hangisine girmedik ama? Bu muydu acaba, bakayım. Şurada bak.
Ben de buraya gideyim.
Evet bak Toksi, buraya girmemişiz.
Oraya mı girmemişiz?
Abiler merhaba. Hayaletler var burada.
Kim? O! Bura nere?
Baksana tiplere.
S C P.
Ya tek sıkıntısı kanka işte şuradan giremiyorum.
Abi merhaba.
Merhaba abisiler. De Toksi ben bir şey yaptım. Yanlışlıkla kırdım. Vallahi yanlışlıkla kırdım.
A, vurdum.
Oğlum bunları vuruyoruz da. Biz bunları niye vuruyoruz?
Biz niye bu kaçtım.
Bunlar çıkarsa yok eder bizi, biliyorsun değil mi?
Bak çıkarsa yok eder bizi.
Toksi aklıma bir şey geldi. Şimdi hiç kimseye söylemeden şuraları kırsak.
Ne geldi? Ne yapıyorsun?
Gel gel. Bir şey olmaz ya. Bak.
Eleve Bura nere ya?
Bir dakika, ben nerelere geldim ya? Ben tuhaf bir yere geldim, dur. Bir tık ürktüm.
Orada ne var?
İyi, buralar boş. Ha.
Buradan çıkalım.
Toksi demek ki böyle girebiliyormuşuz.
Kır kırdığına değdi mi?
Değdi bence. En azından içerinin ne olduğunu gördük.
O ses neydi?
Ben kırdım bir yere daha. İnşallah onun sesidir.
Oha! Bunlar bak nasıl geliyor, nasıl geliyor?
Toksi nasıl geliyor falan deme, beni ürkütme, gel kanka arkamdan. Gene bilgisayar odası. Hey Allah'ım ya. Geri dön, geri dön.
Şuraya gidelim. Eee, buradan geldiydik galiba sanki.
Burası tekrar geldiğimiz yer mi?
Evet, evet. Bura tekrar geldiğimiz yer.
Bakayım. Hmm, evet. Toksi galiba dönüp dolaşıp aynı yere gene vardık ya.
Eee, ne yapacağız?
Toksi biz galiba sabit kaldık, biliyor musun?
Ben buradan çıkmak istiyorum artık.
Vallahi inanmayacaksın da ben de çıkmak istiyorum da. Keyiften değil ki, kaldık.
Geri gidiyorum ya H C birden.
Ben şu P C on beşin içine girip burada da kendim artık bilgisayarlara atacağım Toksi. Geliyorsan gel.
Yok ben gidiyorum.
Gelmiyor mu?
Yok gelmiyorum.
Neden?
Gelmiyorum. Gelem ya da gidemiyorum.
<laughs> Bulamadın mı?
Bulamadım.
Dur dur geliyorum, bekle. L C'lerdeyim şu an, bak ha, gördüm seni. Bak gel gel.
Direkt
Toksi ta nerelere gitmişsin be adam.
Hani ya?
Bak geldim, arkana bak.
A, ben hiç buraya girmedim.
Hiç girmedin mi?
O! Bu ne?
Ora nere ki?
Dinozor iskelet.
Başka bir yer mi buldun? Ha ora benim bulduğum yer ya.
Ha, ben de açabiliyorum.
Orayı bulduk. Kart bulabilseydik iyiydi. Bir tane bile kart bulmadık.
Ben de bulamadım.
Ha bak Toksi, dediğim yer bura. Bak burayı görüyor musun?
Bura ben buraya geldim.
Bak burada bir şeylerle konuşabiliyorsun.
A! Ben buna bak bakmadım ama. Bu ne?
Burada bir şeylerle konuşabiliyoruz. Eyvah Toksi.
Eee Nasıl tuzağa düştün?
Toksi tuzağa düştüm. Oradan sakın atlama, tuzağa düştüm. Dur ben bunu kıracağım.
A
Tamam buradan kaçış. Hop hadi bakayım. Baba firar.
<chuckles>
Bur Aa bir dakika, kaldım ki ben burada. Ay kalmamışım, çıktım.
Yo, bundan çıkamadım.
Hello. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi maalesef ki biz bu S C P laboratuvarından çok da kolay kolay çıkabileceğimizi sanmıyorum.
Tamam.
Eğer bu laboratuvardaki kalan maceralarımızı kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle dört bin dört yüz kırk dört like atmayı, like atmayı yalnız. Ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.